Ben yokluğunda nefes alamam demiştim. Seni görmeden bir an yapamam demiştim. Atma beni zulümlere, bırakma beni arkanda. Ağlatma, gözyaşı döktürme demiştim. Ama öyle olmadı. İsterdim ki ben zulümü çekerken, ben alevlerde, kor alevlerde, an be an yanarken sen de benimle birlikte yan. Her an gözüme bakarak seni seviyorum derdin, hatırladın mı? İsterdim ki benimle birlikte sen de yan. Ama şunu unutmuşum. Ben seni seviyorum derken, içten bütün benliğimle söylerken sen seni seviyorum kelimesini ezberlemiştin. Ezbere, ezbere söylüyordun. Dilin alışmış, bedenin, ruhun, aklın alışmıştı bu kelimeye. Gözlerine baktığımda hissettiğimi sandım. Ama anladım ki sen seni seviyorum kelimesini ezbere biliyormuşsun. Belki bu aşk böyle bitemezdi. Ama en büyük katilisin. Üzgünüm. Bu aşkın, bu sevginin cenaze namazını kıldık. Belki canım çok yanacak. Belki ayağa kalkmam çok zor olacak. Ama benden bu kadar. Yokluğum, yokluğum yanına kâr.